Sevgi ve saygıyla ELEŞTİRİDE DÜRÜSTLÜK. Yani bir insanın bir kişiyi eleştirirken dürüstlük sınırları içerisinde olabilmesi neyle olabilir? Biz insanları eleştirirken sınırları aşabiliyoruz. Hakaret edebiliyoruz. Ve şunu itiraf etmek lazım. Dinler birbirini eleştirme konusunda erdemsel ilkelere hala da sahip değiller. Yani bir din diğerine hakaret edebiliyor. Yani bir insan kendisine lanetli nitelemesini kabul eder mi? Bir din kendisine sapık veya gazaplanılan, mesela Kur'an'da geçer Yahudi ve Hristiyanlar hakkında. Hangi Hristiyan ve Yahudi bunu insan haklarıyla uyumlu olarak değerlendirir? Hani değil Yahudi ve Hristiyan. İnsan haklarını duyarlı bir tarzda değerlendiren bir Müslüman bile bunu kabul eder mi? Müslüman ateiste düşman, ateist Müslümana düşman. Birbirlerine sövebiliyorlar. Yazılı ortamda bile insanlar birbirine küfrediyorlarsa, bir de bu insanlar demek internet ortamında değil de yan yana olsalar birbirlerine saldırırlar mı? Saldırmazlar mı? Yanlış konuşuyorsam özür arzıyla. O yüzden aslında insanlara ileri düzeyde farklı görüşleri bilimsel bir tarzda tanıtacak bir sistem ve konuşma erdeminin öğretildiği bir ders olması lazım. Konuşma erdemini bilmiyoruz. Mecliste bile bilinmiyor. Milletvekili düzeyindeki insanların bile birbirlerine karşı tavırları değil konuşma erdemine uyumsuz tarzda birbirlerine saldırabilecek kadar olumsuzlukları insanların düzeyini gösterebiliyor. Dolayısıyla eğer bir dürüst yapı oluşturulması isteniliyorsa, eleştiride dürüstlük isteniliyorsa, insanların saygı sınırları içerisinde konuşabilmeleri gerekli. Bir tanıdıkla konuşuyordum, bana demişti ki düşünceye saygı olmaz, kişiye saygı olur. Çünkü düşünceye saygı o kişinin düşüncesini kabullenmek anlamındadır. Doğru mu değil mi sorgulanır da fakat sonuçta insanların birbirleriyle konuşurken Birbirlerine hakaret etmemeleri gerekli. Küfretmemeleri gerekli. İnsanlar bazen birbirleriyle konuşurken birbirlerine dokunabiliyorlar. Ve soruyorsun, sen ne için bana dokunuyorsun? Seni sevdiğimden dolayı. Kardeşim, sen ne için bana güya sevgini farklı bir yolla göstermiyorsun da özellikle tartışma sırasında özellikle beni aşağılarken bana dokunuyorsun? Hani kim insanlar bazen konuşurken karşıdaki insanın vücudunu tutarlar. Yani o bile aslında insana bir hakarettir. Yani böyle bir toplumda insanların ne diyeyim, yani kim insanları biraz muhatap almaması lazım. Ben bunu anladım. Hatırlıyorum, bir insan bana dokundu, ben de ona dokundum. Bana dedi elini indir. Sen bana dokunuyorsun, ben de karşılık veriyorum. Yani kendisinin tavrı ile benim tavrım ne diyeyim, yani artı yaşça benden de küçük. Yani biz bir kez erdemli olan insanları bulmak istiyorsak her insanla yakınlaşmamak zorundayız. Çünkü her insanla eğer biz konuşursak işimiz zor. Ve her insanla yakınlaşmamak için insanlarla olan ilişkileri sınırlı tutmamız gerekli. Sınırlamamız gerekli. Yani kim insanlarla ilişkilerini sadece ticari boyutta olacak. O kadar. Fazla ileri götürmeyeceksin. Çünkü bir insan eğer tüccarsa, tümceyi değiştiriyorum, tacirse, o insanın bilimsel bir konuyu özellikle kendisine aykırı olması durumunda tartışması bazı sakıncalara da neden olabilir. Her işi ehliyle. Yani bir saatçiyle saatle ilgili konuşacaksın. Hani uygun bir ortam oluşur, insan bazı konuları konuşur, ayrı. Olabildiğince insanın kim insanlarla olan ilişkilerini sınırlaması gerekiyor. Fakat bir de olayın bu yönü var. Öyle insanlar var ki kendileri saldırgan. Hani sen zaten yerindesin. O geliyor sana saldırıyor. Sen de kendini savunuyorsun. Senin kendini savunmandan bile rahatsız olabiliyor. Ve böylesi insanlara karşı da güç oluşturmak da yararlıdır. Çünkü kim insanlar senin sözünün içeriğine değil, senin yumruğunun kuvvetine veya bede, kaslarının kuvvetine bakabiliyorlarsa, yani senin o yüzden yani biraz da vücudunu kuvvetlendirmen de yararlı olabilir. Yanlış değilsem bir ALES sorusunda okumuştum.
İnsanların beden dilinin yanlış değilsem yüzde bir konuşmada yüzde elli beş beden dili, yüzde otuz sekiz ne şekilde söylediği, yüzde yedisi ise o sözün içeriği insanları etkiliyormuş. Mesela iki insan konuşsun, bir uyukluya uyukluya konuşsun, diğeri ise gayet böyle hararetli bir tarzda konuşsun. Aynı konuyu anlatmalarına rağmen biri nice insanları etkiler, diğeri ise belki insanların esnemesini bile engellemekte ne oranda başarılı olabilir. Yani herkes konuşmaktan anlamayabiliyor. Hani herkes akademisyen değil, akademisyenler arasında bile insanlar birbirlerinin düşünceleri yerine birbirlerine saldırganlaşabilir tavırlar oluşturmuyorlar denilebilir mi? O yüzden eleştiri konusunda bilimsel sınırlar içerisinde kalmak lazım. Bilimselliği anlamayan insanlarla da pek böyle hani yol üstü yani insan karşılaşır ayrı, olabildiğince kim insanlarla da pek böyle hani vakit harcamamak lazım. Mesela ben bu konuda Nurcuları veya Fethullah Gülen'in çalışmasını takdir ediyorum. Ne için? Çünkü bunlar zeki insanlarla meşgul oluyorlar. Zeki olan bir insan on sene boyunca zeki olmayan insana anlatma, anlatmakta zorlandığın bir konuyu bir günde belki bir saatte anlar iken başka bir insan yıllarca seni uğraştırabiliyor. Zeki insanlarla uğraş. Araştırmacı, sorgulayıcı, inceleyici insanlarla uğraş. Eleştirmekten hoşlanan, eleştirilmekten de hoşlanan ve teşekkür eden insanlarla ilişkiye geç. Eleştirdin diye veya karşıdaki insan ne diyeyim böyle sanki ne diyeyim saldırgan bir durumdaysa pek de böyle tenezzül etme. Fakat bir de şu var, bence kim insanlara karşı hani vücudu da kuvvetlendirmek de yararlı olabiliyor. Çünkü hani ben bunları muhatap almayayım desem bile onlar saldırıyor. Zaten hani senin muhatap alma durumun yok ki. Onlar saldırıyor. Bu defa onların sen kendini güçlendirmesen o saldırılara hedef olabilirsin. O yüzden tamam hani eleştiri bilimsel sınırlar içerisinde olsun da fakat bence bir de insan bunun yanında bir miktar ya güç oluştursun ya da kendi vücudunu kuvvetlendirsin. Çünkü herkese nasihat etkili olmayabiliyor.
Mesela bir ne diyeyim topluma zorba olan bir insana defalarca nasihat etsen seninle alay edebilir. Fakat böyle biraz gür bir tonajda ileri bir mesela dövüş uzmanı ona bir kelime söylese ve otuz saniyelik veya beş saniyelik birkaç söz söylese o senin belki defalarca yaptığın nasihattan onu daha fazla etkiler. O yüzden herkes için aynı durum geçerli değil. Herkesi muhatap almayacaksın. Fakat agresif olan insanları ne diyeyim veya tümceyi değiştireyim, yani kaba olan insanları olabildiğince peki böyle yani komplekse kapılmalarına neden olacak tavırlardan uzaklaştırmaya çalışabileceksin. Fakat eleştiri konusunda şunu da belirteyim. Biz birbirimizi bilimsel tarzda eleştirmiyoruz. Hakaretler ediliyor. Mesela bir insan toplumdan ayrı düşününce o insana deli deniliyor. Mesela ben dini terk ettim. Olabilir yanlış yaptım ya ben doğruyu buldum. Hangisi ise. Fakat toplum ne olarak bakabiliyor? Yani İslam toplumu. Akli dengesi bozuldu. Hani ben toplumla aynı düşüncede değilim diye böyle bakılabiliyor. Fakat bir de benim bu yeni düşüncelerimle veya önceki düşüncemden farklı olan düşüncelerimle paydaş olan insanlar ise belki bana doğrulara erişmiş kişi olarak yönelmiyorlar mı? Veya bakmıyorlar mı? Yani insanlar kendileri gibi düşünen insanı akıllı, düşünmeyen insanı akıl sorunlu olarak değerlendirirlerse bu bir sorundur. Bu sorunların giderilmesi gerekli. Ve eleştiri olabildiğince öncesinde insanlara bir dua veya bir ne diyeyim yani güzel bir dilek oluşturulsa daha bir tesirli olur. Mesela sen bir insana direkt desen sigara içme ayrıdır. Fakat bir insana hani onu eleştirmeden önce bir dua etsen ve o insan bilse ki sen ona dua da ediyorsun o kötülüğü terk etmeli, terk etmesi için, o insan bundan daha fazla etkilenir. O yüzden insanlara bazen sözden ziyade dua daha fazla etkili oluyor. Hatta eğer bir insan bir kişinin bir yanlışlığı terk etmesini istiyorsa o şahsı eleştirmek yerine o şahsa dua etsin. Veya eleştirisine duayı da katsın. Yani ateist bir insansa odaksal bir dilek oluştursun. Her gün içinden şunu söylesin. Mesela bu insan sigarayı terk etsin. Sadece bir insanı zihinden bile hatırlamak insanlar arasında bir sevgi oluşmasına etkili olmaz mı? Mesela ben bir, bilsem ki bir insan benim hakkında dua tarzında veya ateistler anlayış tarzında şunu söylüyor. Bu insan dürüst yaşasın ve dürüstlüğü yaysın.
Hani ben sonuçta beni böyle hatırlayan bir insanı sevmez miyim? Fakat bilsem ki ben zorda kalmışım, buna rağmen beni önemsemiyor. İncinmişim, beni önemsemiyor. Hastayım, merak bile etmiyor. Acım, kendisi buna rağmen yemek beğenmezlikte. Yani aramızda ne oranda sevgi oluşabilir? O yüzden mesela bir annenin eleştirisi bazen insanı etkiler. Çünkü anne insanın derdini çekmiş. Fakat bazen bir profesör bile insanı eleştirdiğinde bir annenin samimi eleştirisi kadar insanı etkiliyor mu? O yüzden eğer bir insan başkasını samimi olarak etkilemeyi istiyorsa önce o insanın iyiliğini istesin. Çünkü biz eleştiriyi o insanın düzelmesi için mi yoksa kendimize yaptırmakta zorlandığımızı başkasına yaptırtarak kendimizi bir yani üstünmüşçesine eleştirme isteğimizden mi onu eleştiriyoruz? Hani bir insan mesela ders çalışmakta tembel, kendine yani bu konuda yani bu konuda düzenli bir çalışması yok. Onun yerine çocuklara kızıyor benim gibi. Ders çalış. Ne demektir? Yani aslında bu insan kendi aşağılık kompleksini tatmin ediyor. İtiraf ediyorum, bu konuda suçluyum. Fakat bir insan hani o şahıslara hem dua etse hem de eleştirse daha bir etkili olabilir. Bir de şu var, bilimsel bir eleştiride insanların hani Gandhi'nin duasından ya duasını bir değerlendirmeleri güzel olur. Diyor ki benim görüşüme katılmıyor diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısına suçlu duruma düşmeme izin verme. Kendimi sever gibi diğerlerini de sevmeyi, diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Yani bir insan benim gibi düşünmüyor diye ben ona düşman değilim. Niçin düşman olayım? Dürüst olsun, samimi olsun, insanlara yararlı olma çabasında olsun, benim gibi düşünmesin ve inanmasın. Bir insanın dürüstlüğü yemesinden, içmesinden, üreticiliğinden, insanlara katkısından, insanları aldatmamasından, yalan söylememesinden, kendini istemediğini başkasına yapmamasından bellidir. Yoksa benim gibi inanmış ve inanmamış o insanın dürüst olduğunun göstergesi değildir ki bu. Saygı sınırları içerisinde birbirimizi eleştirmemiz ve eğer konuşmalarımızda bir yanlışlık varsa tarafıma iletilmesiyle, saygıyla.